Merhaba arkadaşlar. Bugün beş yüz Aboneye özel sizlere şeffaf yazı yapımını göstereceğim. Bindirmeye giriyoruz. Stok videolardan bunu seçiyoruz. İstediğimiz yazı tipini seçip istediğimiz yazıyı yazıyoruz. Şimdi ekran fotoğrafı alıp tam denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şimdi bunu silip çektiğimiz ekran fotoğrafını bindirmeden ekliyoruz. Şimdi de kesmeye gelip yaptıklarımı yapıyoruz. Sonra da karıştırmaya gelip bindirmeyi seçiyoruz. İnşallah işinize yaramıştır. İyi günler.